Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün büyük gün. Bugün sizler için bir çekiliş hazırladım. Bu çekilişi zaten yapmıştım. Ama ne oluyor lan? Lan sakin reis. Adam bayağı egzoz öttürdü. Arkadaşlar geçenki videoda sesim duyulmamış. Gerçekten oyunun sesini açmışız. Şu an kapattım oyunun sesini. Arkadaşlar bir sürü kutu açacağız. Neler çıkacak bakalım çekiliş vereceğimiz hesapta. Burada da bir tane 75'lik güç puanı var. Bakalım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Yani bende olmayan bir şey çıkarsa çok üzülürüm ya gerçekten. Neyse çıkarsa çıksın ya. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim açalım. Baya biriktirdim sizler için. İnşallah çıkar. Çıkacağını umut ediyorum ben. 2 yazdı. 2 yazdı diye şaşırdık ama çıkmayacak galiba. Evet. Böyle çıkmayınca çok kötü hissediyorum ya. Hadi. Çıktı galiba. Yok çıkmadı. Of. Hadi ya. Arkadaşlar mega kutuya kaldık. Hadi. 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 6 yazdı. Yes. Bakalım ne çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi 1, 2, 3. Daryl mı? Yok muydu bende Daryl? Ya ben de sevindim efsanevi falan çıkacak diye de Daryl çıktı ya. Olsun ya. Bir şey olmaz. Moralim bozuldu, çaktırmayın. Kime çaktırmayacağız gerçi ya. Uf. Bir efsanevi Sandy falan çıksaydı akardı da yok. Nerede bizdeki o şans? Hayır Allah Celle Celaluhu. Yok. Sela okunuyor galiba. Gel kardeş. Çok iyi bir oyun çıkartacağım. Yani birazdan şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Bu arada arkadaşlar önümüzdeki 3-4 gün video gelmeyebilir. Neden diye sorarsanız ben yazlığa gideceğim. Orada vloglar gelebilir yani. Öyle bir şansınız var. İnternette açtıracağız orada. İsterseniz vloglar gelebilir yani. Yazlık vlogları falan. Gel kardeş sen. Sen gel. Sen gel. Kimsin oğlum? Kimsin lan? Allah. Allah. Haklıyordu bizi. Gel lan. Bunu kim lan? Çok iyi öldürdüm ama. Gerçekten mükemmel öldürdüm bence. Adam nerede? Saklananları hiç sevmem söyleyeyim. Her türlü bendesin sen. Yemin bile edebilirim seni öldüreceğimi. Aha. Gel lan. Daryl da güzel karakter ama. Ama biraz yani süper ender olduğu için ender de olabilir bilmiyorum tam. Şey düşük yani. Enderlik açısından düşük. O yüzden dedim. Güzel şey çıksaydı daha iyi olurdu. Ama yine de güzel. Arkadaşlar göstereceğim şey arkadaşlar ismini değiştirebiliyorsunuz. O yüzden bu hesap çok güzel bence. İsmini değiştirebiliyorsunuz. Bu hesabı geliştirin arkadaşlar. Ben sizler için bunu Supercell ID'si yoktu. Bir tane hesap açıp Supercell ID'ye bağladım. Gerçekten güzel oldu.
Ha, burası ne? Hiçbir şey anlamadım, boşverin. <laughs> Yok mu bir şeyimiz ya? Bu kadar mıydı? Bir el daha atalım o zaman ya. Kısa olmasın video. Ya Darel geldi ama ben Darel diyorum bu arada arkadaşlar. Daryl diyenler de varmış. Ben genelde az önce Daryl dedim ama Darel diyorum. Daha güzel duruyor bence. Her türlü birinciyiz. Neden diye sorarsanız hem karakteri yeni çıkarttık. Rütbesi düşük. Oyuncular kötü ya da yeni başlamış denk geliyor. O yüzden hem de zaten bu hesabın da kupası düşük. Arkadaşlar neden böyle bir hesap verdin diye sorarsanız hem diğer YouTuber'lar başkasından alıyor hesabı. O yüzden öyle. Bak mesela adam saldı bana. Yok salmadı lan. İşte başkasından aldığı için onlar kanal etiketi falan paylaşıyor. Öyle bedavadan alıyorlar. Güzel hesaplar verebiliyorlar. Ama ben bu hesabı kendim yaptığım için bayağı önceden hesap açtım ama bu hesap durdu öyle köşede. Ben de durmasın dedim. Çekiliş vereyim dedim. Vereceğim yani. Bunun için özel hesap bile açtım. Eyvallah kardeş. Bak şunu öyle bir feci olur mu? Bakın bakın şuradan. Tıt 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 tıt. Selamun aleyküm. Çok iyi ya. Arkadaşlar bu arada videolara müzik koymaya başladım. Nasıl, iyi oluyor mu sizce? Gel kardeşim gel. Biraz oynayalım bununla. Çok korkuyorum. Beni alacaksın değil mi? Ulti at. Ulti ne alaka? Gel kardeş. Kıyamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar lan? Al ya, sinir oldum. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Çekiliş videosu. Bir tane daha çekmiştim de onu boş verin arkadaşlar. Yorumları bunun altına yazın. Bunun altına yazanlar kabul olacak. O yüzden bu çekiliş güzel. Arkadaşlar bence kaçırmayın ya. Sıfırdan hesap açıp o kadar uğraşacağınıza mis sıfırdan kurulmuş hesap. 10 numara. Biraz da içinde elmas var. 30. Kaç para yapıyormuş? 13 lira. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şeyleri unuttum. Pardon. Çekiliş şartlarını anlatayım arkadaşlar. Çekiliş şartları kesinlikle kanala abone olup video bildirimleri açıp video like atmak arkadaşlar. Bu video, diğer videoları atmanıza gerek yok ama atın siz yine de. Atmasanız olur ama sıkıntı yok.
Ben kontrol edeceğim hepsini. Şeyde var, YouTube Studio'da hepsi yazıyor, abone olanlar, like atanlar falan. O yüzden abone olmayıp da çekilişli çıkanlar yani şey sayılmayacak, öyle söyleyeyim. O yüzden abone olmanız, kesinlikle abone olmanız gerekiyor. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara katılıyorum yazıp Instagram hesabınızı yazabilirsiniz. Ya da Instagram hesabınızı neden istiyorum? Çünkü başkaları da isminizi sizin gibi yapıp hesabı alma peşinde. O yüzden öyle sıkıntılara girmeyelim. Instagram hesabını yazın. Daha Twitter falan filan varsa onlardan da yazabilirsiniz. Ben bulurum size. Her türlü siz yine de Instagram hesabınızı yazın arkadaşlar dediğim gibi. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.